Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere Google Adsense hesabında kimlik doğrulamasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere şunları söylemek istiyorum. Ben bu işlemini daha önce yapmıştım. Ve bu işlemler size Google Adsense hesabı kurma esnasında yardımcı olabileceğini düşündüğümden ekran görüntüsü aldım. Şu anki videolarda almış olduğum ekran görüntüsü üzerinden size anlatacağım arkadaşlar. YouTube hesabımın ben para kazanması altı Haziran'da açıldı. Açıldıktan üç dört gün sonra arkadaşlar bana YouTube Studio'ya, bilgisayar üzerindeki stüdyo bu arada arkadaşlar, bir tane mesaj geldi. Bu mesajda da kimliğinizi doğrulamak için Google hesabınıza giriniz yazdı arkadaşlar. E, mesajın üstüne buraya tıkladığımda zaten otomatik olarak Google hesabına girdi. Şey, bilgisayar ya da cep telefonu. Sonra arkadaşlar burada kimliğinizi doğrulayın işareti vardı arkadaşlar, yazısı vardı. Oraya tıkladığımda böyle bir ekran geldi karşıma. Bu ekranda da arkadaşlar adı, soyadı, adres bilgileri, bulunduğu ili ve aşağıda da arkadaşlar şurada da şey yazıyor. Sürücü belgesi, kimlik, nüfus cüzdanı, pasaport ya da oturma izni yazıyordu arkadaşlar. Ee, şu aşağıda da yükleme yazıyor, görürsünüz. Mavi yazıyla görülüyor. Yüklemeyi tıkladığımda arkadaşlar e, kimlikle ilgili kimliğinizin fotoğrafı varsa onu çekip atıyorsunuz. Burada arkadaşlar ana ekran kamerası bende altmış dört megapiksel olduğu için e, kimliğin fotoğrafını çektim ama kırparak çektim. Çünkü arkadaşlar e, altmış dört megabayt e, megapiksel kamera aşağı yukarı bir otuz iki megabaytlık yer kapladığı için bunu kırparak yaptığında yine bir e, otuz beş ya da altı yüz kilobayt gibi yer kaplıyor. O da arkadaşlar bu sisteme göndermek için yardımcı oluyor yani. Ben de bu şekilde doğru olacak şekilde kırptım arkadaşlar. Ondan sonra buraya yolladım ve göndere bastım arkadaşlar. Aşağıda gönder var, oraya bastım. İşte e, burada arkadaşlar yazıda kimlik doğrulama işlemi devam ediyor dedi. Ve bunu yaptıktan iki üç gün sonra da arkadaşlar çok kısa bir süre içinde, belki de daha azdır, belki de bir gündür, hatırlamıyorum tam olarak. Kimlik doğrulama sorunum, yani kimlik doğrulama işim bitti. Başarılı bir şekilde hallettim arkadaşlar. Ondan sonra da adres doğrulamayı yapmaya çalıştım ve şu an e, yaklaşık dört aydır e, evimin adresine Google Adsense üzerinden zarfın gelmesini bekliyorum. O adres doğrulama zarfı da geldiği zaman size onunla ilgili videoda atacağım arkadaşlar. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.